Güzem, şöyle, yani bütçe iyi gidiyor aslında şu anda. Ee, yani ilk iki ayın performansına baktığımız zaman e, bütçe açığında işte on iki aylık birikimli milli hasılaya oranla baktığımız zaman hem aralığa göre bir düşüş olduğunu görüyoruz hem de sene sonu hedefinin oldukça altında olduğunu görüyoruz. Ama bunlar da büyük ölçüde bir defaya mahsus etkilerinde tabii büyük rolü var. Özellikle Merkez Bankası'nın e, kar transferi gibi. Biz önümüzdeki dönemde hem K K M sebebiyle hem de artan enflasyonun harcanabilir gelir üzerindeki olumsuz etkilerini dengeleyecek aksiyonların da devam edeceğini düşündüğümüz için bütçe üzerinde bir miktar risk oluşturacağını düşünüyoruz. Tabii bir de yavaşlama da bekliyoruz ekonomide. Gerçekleşiyor da şu an yeni veriler itibariyle bir yavaşlama olduğunu da görüyoruz. Bunun da vergi gelirlerine etkisini düşündüğümüz zaman bütçede bir miktar bozulma bekliyoruz bütçe açığında ama bu hala e, yani hedefle uyumlu bir gidişattan bahsediyoruz. O nedenle hani bütçede çok büyük bir, en azından kısa vadede büyük bir risk olduğunu söyleyemeyiz. Diğer taraftan ama senin de bahsettiğin gibi bir yandan on dört politika faizi var, bir yandan on yedi gibi bir mevduat faizi var ya da işte onun etrafında şekillenen. Bir yandan da yüzde yirmi beş yirmi altılarda gösterge tahvil faizimiz var veya daha uzun vadeli faizlerimiz var. Yani hazinenin borçlanma maliyeti açısından baktığımız zaman hem politika faizinin hem de bankacılık sistemi açısından oluşan o fonlama faizinin oldukça üzerinde bir faiz var. Dolayısıyla burada bir miktar hani gerçek anlamda faiz nerede, neyi fiyatlayarak oluşuyor konuları biraz birbirine girmiş durumda. Yani ben de iki yıllık tahvil için örneğin beklenti oluşturmaya çalışırken hani neyi gösterge alacağım, neyi benchmark alacağım, neyin üstüne kurgulayacağım, ben de o anlamda işin doğrusu zorlanıyorum. Burada herhalde en kritik konu acaba Merkez Bankası'nın şu an enflasyonun altında e, uyguladığı bu politika faizi e, stratejisi ne kadar sürdürülebilir olacak? Bir noktada burada bir kırılma yaşanır mı, yaşanmaz mı? Bununla ilgili piyasadaki işte olasılıklar atanarak e, oluşan bir fiyatlama etkili oluyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bir, bir taraftan da borç stoku için baktığımız zaman da tabii bizim yıllarca azaltmaya çalıştığımız o değişken faizli yapısı borç stokunun ve e, dövize e, ağırlıklı yapısında ta eskiye doğru bir e, bozulmanın da başladığını görüyoruz son birkaç senedir. Bu da o, belki bugün için değil ama orta vadede tabii ki borç sürdürülebilirliği açısından bir e, sorun yaşatıyor. Ama bence bunlardan daha önemlisi, yani ben kısa vadede veya bir yıllık bir perspektifle e, piyasa açısından e, bu mevcut stratejinin, yani Merkez Bankası'nın düşük faiz stratejisinin K K M ile döviz kuru istikrarını sağlama stratejisinin devam etmesi e, noktasında e, rezerv konusunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada dönüp yük rezerve biniyor. E, evet, brüt rezervlerimiz, toplam rezervlerimiz işte yüz milyar doların üzerinde ve e, önemli bir hani seviyede şu anda riskleri yönetmek adına ama net döviz pozisyonu açısından baktığımız zaman elbette ki burada hem cari açık hem de bu negatif reel faiz uygulaması ile birlikte bir miktar rezerv konusuna odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. Orada bir problem yaşamadığımız sürece de bu sistemin devam edebileceğini düşünüyorum ama son dönem gelişmeleri bence oradaki rezerv konusundaki hassasiyetimizi arttırmalı kanaatindeyim.
Yıl sonu için cari açık enflasyon beklentiniz nerede e, şekilleniyor Nilüfer?
Biz eskiden tek haneli bile olabileceğini düşünüyorduk Güzem ama otuz dört milyar dolar açık şeklinde revize ettik. yetmiş beş dolardı daha önceden petrol fiyatı ortalama varsayımımız, onu yüz dolara revize ederek otuz dört milyar dolara bulduk. Tabii bir yandan da turizm gelir tahminimizi aşağı çektik. Bir de sadece petrol değil, aslında doğalgaz da bizim enerji ithalatımızı zaten Ukrayna-Rusya gelişmeleri öncesinde arttırmaya başlamıştı. Bu etkinin yıl boyunca devam edebileceğini öngörerek bu tahmini yaptık. Enflasyon içinde daha önceden yüzde otuz beş civarında bir sene sonu tahminimiz vardı. Bu tahmini yüzde kırk ikiye revize ettik. Yıl içerisinde de daha önceden işte elli elli beş bandının en yüksek seviyeler olabileceğini düşünürken şimdi altmışın üzerinde tahminlerimiz var peak seviye için, yani zirve seviye için.